Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere yeni bir şey sunacağım. Huobi'de arkadaşlar referans linki üye olduğunuz zaman sizler gelip buradan hoş geldin bonusu topluyordunuz arkadaşlar. Şimdi bu komisyon kartlarını sizler sadece fee ücreti olarak kullanabiliyordunuz. Şimdi arkadaşlar bu komisyon kartlarını sizlere nerede satabileceğinizi göstereceğim ve nasıl satabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aşağı bıraktığım referans linkiyle üyeliğinizi açtınız. Daha sonra ana sayfada hoş geldin bonusu butonu görüyorsunuz Prime List'te. Prime List'te hoş geldin bonusuna tıkladınız. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar 300 dolarlık komisyon kartı toplayabiliyoruz ve 20 Dogecoin veriyor. İlk üye olduğunuzda sizlere 20 puan 20 dolarlık bir komisyon kartı verdi. Daha sonra arkadaşlar burada gelip 30 puanlık bir yatırım işlemi yaptınız, 30 dolar aldınız. Spot işlem gerçekleştirdiniz, 40 dolar aldınız arkadaşlar. Spot işlemde 10.000 dolarlık hacim yaparsanız 50 dolar da komisyon kartı aldınız. Arkadaşınızı davet ettiniz 10 dolar. Cloud Wallet oluşturdunuz 10 dolar. Future işlemlerde işlem yaptınız 10 dolar. Ve Huobi Earn'ü kullandınız 10 dolar aldınız arkadaşlar. Yani şurada 10.000 dolar yapmasanız bile burada 250 dolarlık bir işlem hacmi alacaksınız. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan 250 puanı topladınız diyelim. Şimdi aşağı bırakacağım linke gidiyorsunuz. Oradaki yani o sitede birçok kişi şu anda bu komisyon kartlarını parayla alıyor arkadaşlar. 240 puana da 45 dolar, 50 dolar, 60 dolar sizin satma yeteneğinize bağlı. Bunları arkadaşlar satıyorsunuz. Bunları da nasıl satıyorsunuz? Hemen sizlere göstereyim. Burada geldikten sonra ana sayfaya sol üst taraftaki butona tıklıyorsunuz. O butona tıkladıktan sonra komisyon kartı bölümüne geliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Komisyon kartı gördüğünüz gibi şu anda 20 puanlık bir komisyon kartı var. Transfere tıklıyorsunuz. Şartları kabul ettim ben. İşte göndereceğiniz kişi sizlere kimlik adresini, hesabının e-mail adresini verecek. Transfer miktarını işte kaç puansa onu transfer edeceksiniz. Şimdi o arkadaşla kaç dolara anlaştınız? Mesela örnek veriyorum. 50 dolara anlaştınız. Buraya 50 dolar yazıyorsunuz. O parayı ödemeden zaten sizin komisyon kartlarınız gitmiyor sevgili arkadaşlar. O komisyon kartlarına mesela 240 puana 40 dolar anlaştınız, 50 dolara anlaştınız, 60 dolara anlaştınız. Bu USDT bölümüne geliyorsunuz. Onu yazıyorsunuz. Transferi onaylıyorsunuz sevgili arkadaşlar. O arkadaş ödemeyi gerçekleştiriyor. Sizin kartlarınız ona gidiyor. O da size o parayı ödemiş oluyor. Eğer ki bu komisyon kartlarını paraya çevirmek istiyorsanız. Sevgili arkadaşlar aşağı bıraktığım referans linki ile yapmanız gereken şu. Giriyorsunuz. Hesabınızı, üyeliğinizi oluşturuyorsunuz. KYC doğrulamanızı yapıyorsunuz ve hoş geldin bonusu butonuna tıklayıp buradaki işlemleri gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Gerçekleştirdikten sonra Şu 10.000 dolar hacim yapmasanız bile 240-250 puan topluyorsunuz. Komisyon kartı topluyorsunuz. Onu da gidip orada nakite çevirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Orada birçok kişi alıyor zaten şu anda. Mutlaka değerlendirin. Gerçekten güzel bir para. Zaten siz bunları fee ücretinde kullanmayacaksınız. Satın gitsin yani. Ne kadar fazla satarsanız o sizin için iyi olacaktır arkadaşlar. Aşağı bırakacağım o konu linkine gidin. Oradan WhatsApp'tan görüşün artık. Orada başka konular da var. Kim varsa artık onlarla görüşün. Elinizdeki komisyon kartları satın. Mesela 100 puan varsa 100 puana göre para isteyin. Ya da 150 puan varsa 150 puana göre isteyin. 170 varsa 170'e göre isteyin. Ama buradaki komisyon kartlarınızı rahatlıkla çevirebilirsiniz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar aşağı bıraktığım referans linki ile üye olmanız. Referans linki ile üye olan arkadaşlarınkini aşağı bıraktığım konu sahibi hemen alımını gerçekleştirecek. Bilginiz olsun. Hemen herkes yapmaya başlasın arkadaşlar. Gerçekten güzel güzel bir kazanç. 50 dolar rahatlıkla kazanabilirsiniz. O da en az yani güzel satarsanız. Şimdiden hepinizin bilgisi olsun arkadaşlar. Yine sorularınız olursa videonun altına yazın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.